Tarımsal ve kırsal kalkınmanın sağlanması amacıyla 2023 yılı bütçesinden 122 milyon liralık payı üreticiye yönelik desteklere ayıran Manisa Büyükşehir Belediyesi, üzüm üreticilerine yönelik bir desteği daha hayata geçirdi. 20 dekar ve altı üretim yapan 7500 üzüm üreticisine %100 hibeli üzüm kurutma örtüsünün dağıtımına başlandı. Manisa Büyükşehir Belediyesi Kırtık Şantiyesi'nde gerçekleştirilen ilk dağıtım törenine Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, MHP İl Başkanı Cüneyt Tosuner, Ülkü Ocakları İl Başkanı Emirhan Sallıtepe, MASKİ Genel Müdürü Ramazan Burak Aslay, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcıları Ali Öztozlu, Metin Memiş, Ergün Aksoy, Manisa Ticaret Borsası Başkanı Sadık Özkasap, Başkan Danışmanları, Daire Başkanları, Parti Teşkilatları ve üreticiler katıldı.
7500 üreticimize üzüm sergi bezi dağıtım törenimiz vesilesiyle sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyor. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tarımsal ve kırsal kalkınmaya yönelik desteklerimizde bugün bir yenisini daha ekliyor olmanın mutluluğunu yaşadığımı önce ifade etmek istiyorum. Allah bütün çiftçilerimize zeval vermesin, ürünlerini bol bereketli, kazançlarını bol kazançlar nasip etsin Rabbim diyorum. Hepinize sevgi saygılarımı tekrar sunuyorum. Allah razı olsun.
Evet, sıkıntı yok.
Hayırlı olsun. Kazancınız.